Kıymetli Tokatlar, bugün burada bir spor anlaşması başlangıcıyla ilgili bizler sizlere bu mülakatı veriyoruz. Belediyemize ait olan Belediye Plevnespor'umuzun geçtiğimiz günlerde futbol takımını da kurmuş bulunmaktayız. Gerekli müracaatlarımızı da yaptık. Çok kısa bir süre içerisinde başlayacak olan amatör ligde de maçlarımıza da oynamaya başlayacağız. Çok uzun süredir çok titizlikle çalışmalar yapıyoruz. Değerli, kıymetli dostlarımızı tanıştırmak isterim. Hemen yanı başında kulübümüzün as başkanı olan İsmet Yiğit Bey var. Yine hemen yanımda Vecdi Ayçan Hocam var ve kendisi bizim futbol koordinatörümüz olarak görev yapacak. Hemen yine yanı başında Enver Urgancı Bey var. O da yıllarca Tokat Spor'da futbol oynamış, Pele lakabıyla da bilinen bir abimiz. O da genel kaptanlık görevimizi inşallah yapmış olacak. Yine hemen sol tarafımda Muhsin Şenocak Bey var. O da yine futbol oynamış olan Tokat simalarından birisi. O da bizim hem basın sözcülüğümüzü hem reklam sorumluluğumuzu kulüpte almış olacak. Haliyle bir takımın en önemli noktalarından bir tanesi de teknik direktörüdür ve onunla beraber görev alacak diğer teknik sorumlulardır. Biz de uzun süreden itibaren çok titizlikle yapmış olduğumuz incelemeler, araştırmalar, görüşmeler sonucunda değerli hocamızla, Bülent Topuzoğlu hocamızla nikahımızı kıydık. İnşallah takımımızı ona emanet ettik. Onun da yanında Ahmet Uçar isimli yine yardımcısı var. Hedefimiz tabii ki amatörlükten bölgesel amatör lige çıkmak, Bal Ligi'ne çıkmak. Ben hepsine güveniyorum. Dönem dönem yine futbolcularımızla alakalı yaptığımız transferleri de sizlere duyuracağız. Şu anda transfer çalışmalarına da başladık. Ben bir kez daha kulübümüz ve yine kulübümüzün şu andaki bütün buradaki sorumluları ve sorumlu kardeşlerimiz hem başta şehrimize, sonrasında Belediye Plevnespor'umuza hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Tokat'ta olmaktan, Sayın Başkanım ve yönetimimizle beraber olmaktan son derece mutluyum. Aynı paralelde, aynı düşünceler içerisindeyiz. Her türlü çalışmaya şu andan itibaren başlamış bulunmaktayız. İnşallah hepimize sağlıklı bir şekilde başarır, mutlu sona ulaşırız. Bunun için şu andan itibaren en değerli, en iyi oyuncularla takımımızı takviye etmek istiyoruz. İnşallah sonu dediğim gibi şampiyonluk olur. Sevgiler ve saygılar.